Şuna bak. Katı bile açılmamış. Aynı ütülediğim gibi duruyor. Bunları depodan çıkarttılar biliyor musun?
Kullandırtmamıştır çocuğuma.
Sana söyledim. Bu kadının bu başına buyruk halleri hiç hoş değil diye.
Biz bunları hiç açmayacağız. Böyle kaldıracağız.
Nesrin'cim bunları bir havalandırıp öyle sandığa koymak lazım.
Türkan nasılsa evine dönecek.
Türkan eve mi dönecek?
Rüçhan'la benim yüzümden kızımın evliliğinin bozulmasına göz yumamam. Şu anda çok üzgün babası için. Rüçhan'a kızgın. Bir ayaklansın, bir iyileşsin Sadık. Biliyorum ben, geçecek kızgınlığı.
Nesrin'cim, Türkan o evde mutlu değil. Ayrıca bittiyse bitmiştir. Çocuk oyuncağı mı bu? Madem öyle niye bütün bunları toplayıp geldik?
Yok Nezahat, yok. Ben çocuğumun boşanmasına göz yumamam. Yani şu anda ben kocama ayrı üzülüyorum ama çocuğum için ciğerim yanıyor. Sen anlamıyorsun beni.
E doğru tabii. Ben doğurmadığım için seni pek anlayamıyorum.
Niye her şeyi böyle yanlış tarafından görüyorsun? Niye her şeyi yanlış anlıyorsun?
Nesrin belki de ben anası olmadığım için senden daha iyi görüyorumdur bazı şeyleri ha? Kaldır artık şu gözündeki perdeyi.
Nezahat, Türkan'ın bir düzeni olmalı. Benim çocuğumun mutsuzluğunun nedeni o kadın. Rahmetli annenle beni düşün. Evlenip onun yanına gitseydim rahat edebilir miydim, mutlu olabilir miydim? Ki rahmetliyi ne kadar çok severdim biliyorsun.
Hmm, yo olmazdı. O inat sen inat.
Yani işte inadından falan değil ama ev ev üstüne olmaz Nezahat. Herkesin kendine ait bir düzeni olmalı. Herkesin kendine ait bir yuvası olmalı, ocağı tütmeli.
İyi de Nesrin'cim balık baştan koktu bir kere.
Ya bunun başı sonu yok Nezahat. Herkesin çatısı ayrı olacak, herkesin ocağı ayrı kaynayacak. Benim kızım da kendi düzenini kuracak.
Doğru, doğru söylüyorsun, haklısın.
Bu kadın çocuğu kendi yanına alırken bize söz vermedi mi ayrı ev açacağım diye?
Dedi.
Açsaydı bunların hiçbir tanesi olmayacaktı. Bu hale gelmeyecektik. Yoksa ben biliyorum. Benim kızım mutlu Somer'le. Somer daha düne kadar çocuk istiyordu.
Doğru, doğru öyle diyordu.
Ben huysuz kayınvalide sorunları yüzünden çocuğumun evliliğinin yıkılmasına izin vermeyeceğim. Borç benim borcum. Altın benim borcum. Ben öderim. Ben her şeyi haline yoluna koyarım. Yeter ki Türkan Somer'le mutlu olsun. Bu çocuk yarın öbür gün annemle babam dünürleriyle geçinemedi. Onlar yüzünden yuvam yıkıldı derse ben ne yaparım? Kızımı ayrı ev açacaklar. Bu eşyaların hepsini de götüreceğiz. Oraya yerleştireceğiz.
Tamam canım. Ah Nesrin ah.
Orası değil kızım. Orası değil anneciğim. Ben kaldırırım.
E, eskiden yeri burasıydı, değiştirdin mi anne?
Ben yaparım yemekten sonra, bırak. Otur sen.
Tamam anneciğim, ben halledeyim şimdi, dağınık kalmasın.
Gel, gel şöyle. Buraya iş yapmaya gelmedin sen güzel kızım. Azıcık kafanı dinle. Yüzünü de çok düşürme. Baban anlamasın bir şey. Öyle böyle idare edeceğiz. Geçecek, tamam.
Tamam anneciğim. E, ben üstümü değişeyim hemen. Eşyalarımı da daha yerleştirmedim. Valizde kaldı. Onları da yerleştireyim.
Kirlin varsa bırak, kızların gömlekleriyle yıkarım ben.
E, sen niye yıkıyorsun ki benim kıyafetlerimi anne? Ben hallederim.
Ne var canım bunda? <laughs> Çıksın.
Tamam.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.